Herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef her şey en başa döndü. Yaman İdris yüzünden kontrolünü kaybetti. Nana yine Yaman'ın katil olduğunu düşünmeye başladı. Yusuf ise çok sevdiği amcası Yaman'dan korkmaya başladı. Yaman öfkesine yenik düşmesin. İdris'in planı ters tepsin. Yaman daha fazla acı çekmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. İdris Yaman öldüğü için horon tepiyordu. Ama Yaman'ı görünce korkudan ödü patladı. Bizim Yaman ise İdris'in adeta üzerinde harmandalı oynadı. Gerçekten çok güzel bir sahneydi. Analizimize dönelim. Yaman İdris'in yaptıklarını öğrendikten sonra güvenliği arttırmak isteyecek. Yaman korumaları tehdit ederek işlerini doğru şekilde yapmalarını bekleyecek. Yusuf silah sesini duyunca bahçeye çıkacak. Yusuf amcasının yeniden karanlık günlere döndüğünü düşünüp korkacak, üzülecek. Yusuf zaten küçüklüğünden beri silahlardan çok korkuyordu. Yaman'ın elinde silahı gören Yusuf amcasından korkacak. Nana Yaman'ı bu konuda uyaracak. Ama Nana İdris ve Yaman'ın konuşmalarını duyduğu için Yaman'a çok kızgın olacak. Nana Yaman'ın masasına yumruk vuracak. Nana Yaman'ın Yusuf'u düşünmesi gerektiğini söyleyecek. Yaman durur mu? Yaman Nana'nın bu davranışına elbette ki tepki gösterecek. Yaman Nana'yı kovacak. Yaman daha sonra Yusuf'u üzgün şekilde görecek. Yaman Yusuf'u korumaya çalışırken Yusuf'u üzdüğünü fark edecek. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve bana destek olmak için videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.